Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Taze anne adayı Gupse Ozay'dan yeni paylaşımlar geldi. Geçtiğimiz sene pandemi nedeniyle aile arasında yapılan bir törenle nikah masasına oturan ünlü çiftimiz Barış Arduç'la Gupse Ozay kız bebek beklemektedir. 7 aylık hamile olan Gupse Ozay tatil için Çeşme'ye gitti. Arkadaşlarıyla tatil yapan ünlü oyuncu çekilen fotoğraf karelerini de sosyal medya üzerinden bizlerle paylaşmayı ihmal etmedi. Kızının gelişini sabırsızlıkla bekleyen Gupse Ozay sanatında da aktif olarak çalışmaktadır. Güzel oyuncu, yoksun da yoksun deyip duruyorsunuz. 2 film, bir animasyon, bir dizi yazdım. Boş durmadık yani. Ama önce bu küçük kız doğsun. Öptüm çok diye paylaşım yaptı. Bize kendilerine sağ salim kızlarına kavuşmalarını dileriz. Değerli izleyiciler, videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olup takipte kalmayı da unutmayın. Bir sonraki videolardan haberdar olmanız için bildirim butonunu açık tutmanızı rica ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.